Arkadaşlar merhabalar. Kış aylarında arı salkımda, genel olarak arılarımız, kolonilerimizdeki arılarımız salkımda bulunuyorlar. Böyle havanın güzel olduğu günlerde 14-15 derece olduğu günlerde azar azar besleme yapabiliyoruz. Bu beslemeyi ne şekilde ve ne kadar miktarda yapmamız gerekiyor? Bununla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Malum artık kış ayı ya, salkımdalar. Arılarımızı daralttık, hacimlerini küçülttük. 5 çerçeve, 6 çerçeve bir arımız olduğunu düşünelim. Bu arıya ne şekilde besleme yapacağız? Arkadaşlar ben böyle havalarda bu beslemenin genel olarak poşetle yapılmasını daha uygun görüyorum. Poşetle yapalım derken tabii bu şurupla böyle güzel havalarda 14-15 derecenin olduğu havalarda şurup beslemesini şuruplukta yapmayalım mı? Yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz ama arkadaşlar. Yarım şurupluğumuzun yarısını doldurarak gün içinde akşama kadar tüketebileceği şekilde eğer doldurursak burada herhangi bir ekşimeye karşı, <clears throat> arı hastalıklarına karşı, arı ishaline karşı önlemimizi de almış olacağız. Çünkü eğer bu arı şurupluğa doldurduğunuz şurubu hemen o gün içinde tüketemezse ertesi güne gece soğuğunu yiyecek ve şurup soğuyacak. Ertesi güne kalacak. Ertesi güne kaldığı vakit bu sefer soğuk olarak arı bunu tüketmeye çalışacak. Tükettiği vakitte bazı arı hastalıklarına davetiye çıkarabilirsiniz. Bunun önüne geçebilmek için, bozulmasını önlemek için, biraz daha derecesinin, ısı derecesinin biraz daha iyi olması için ben kendimce şöyle bir besleme yapıyorum. Besleme yapacağımız vakit şurubumuzu hafif ılık suyla yapalım arkadaşlar böyle günlerde. Ilık suyla yaptıktan sonra poşetimizin içine dolduralım. Poşetin havasını alıp ağzını kapatalım ve çıtaların üzerine, birazdan da göstereceğim zaten, arılığa da geçeceğiz, beraber yapacağız bunu. Çıtaların üzerine bırakalım. Bu şekilde hem daha uzun ömürlü olacak şurubumuz, hem de mesela yanına gidemediğiniz vakit acaba tüketti mi tüketmedi mi, acaba ekşir mi, koku yapar mı, arım hasta olur mu gibi soru işaretlerinizi de kafanızdan kaldıracaksanız o zaman hiç oyalanmayalım. Hadi beraber arılığımıza geçelim.
Evet, arılığımızdan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda hani o örnek beslemeyi göstermeden önce burada başka bir örnekten bahsetmek istiyorum. Bakın, görüyor musunuz sarıcı arıyı? Evet, şu anda maalesef artık yok etmek zorunda kaldık. Dün hava Giresun'da kapalıydı. Kötüydü, yağışlı bir hava vardı. Bu yağışlı havayla beraber tabii arılarımız içeride iyice sıkıştılar. Çünkü niye? Bizim arılarımız, arıcıklarımız gezmeyi ve çalışmayı seviyorlar. Gezmeyi, çalışmayı seven arılarımız içeride bir takım faaliyetlerini yapıyorlar tabii bu günlerde ama böyle yağmurlu günlerin ertesinde hava açtığı vakit bir kısmı içerideki dışkılarını yapmak için dışarı çıkıyor. Bir kısmı da gördüğünüz gibi bacaklar dolu. Hemen polen faaliyetine geçiyorlar arkadaşlar. Şöyle kısa bir bu durumu da bir gösterip ondan sonra hemen örneğimize geçelim dedim. Hava da bugün zaten Giresun'da her ne kadar güneşli olmasına rağmen serin bir hava var, rüzgarlı bir hava var. Bu rüzgarlı havada arkadaşlar arılarımızı bu yaptığımız uygulamada üşütmeyeceğiz. Üşütmemeye çalışacağız ve bu şekilde hemen hızlı bir şekilde besleme yapıp bugünlük videomuza son vereceğiz. Hadi devam edelim arkadaşlar. Hızlıca bir uygulamamızı yapalım. Dediğim gibi bu havalar sıkıntılı havalar arkadaşlar. Tehlikeli havalar. Bu havalarda rüzgarlı havalar, serin havalar, her ne kadar 14-15 derece olsa da aldanmıyoruz. Aldanmayacağız. Her şeyimizi ayarladık şu anda. Hiç çıtaları da kurcalamayacağız. Önce üzerine poşet beslememizi bırakacağız. Örnek olarak onu size göstermek istiyorum hemen. Tabii mevsimle alakalı böcekler de yine kovanımızın üzerinde gezinmeye devam ediyorlar. Hemen şuradan poşetimi alayım ben. Poşet beslemedeki amacımız arkadaşlar şurubumuzun bozulmasını önlemek. Arı buna ulaşır, ulaşamaz. Bunun önlemini almamız lazım. Şöyle tamamen açmıyorum ama bırakacağım yere en azından. Evet, maşallah içeride tarlacılar dışarıda olmasına rağmen iyi de bir mevcut var. Böyle üzerine bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra konuşmamıza devam edelim. Neye geldi sıra? Azıcık şurupluktan beslemeye. Şimdi Çuvalı böyle durumlarda açmanıza gerek yok. Eğiminiz eğer ön tarafa doğru aşağıysa şurubu ön taraftan doldurmanızı, buradan seviyeyi kontrol etmenizi öneriyorum. Çünkü taşarsa yine bazı sıkıntılara sebep olabilir. Ben buradan kontrol ediyorum bir yandan. Evet, yarım oldu sayılır. Yarım oldu ve kapattım. Bu kadar. Şimdi aynı şekilde hiç oyalanmadan hızlı bir şekilde kovanımızın örtülerini üzerine dizip kapatıyoruz. Sonra kısa bir muhabbetimiz olacak yine sizinle beraber. Şimdi arkadaşlar, anlatmak istediğim şu. Kış aylarındayız. Besinsiz bırakmak da istemiyoruz arımızı. Besinsiz bırakmak istemiyoruz ve bu beslemeyi de dikkatli bir şekilde yapmamız lazım. Azar azar arının günlük tüketebileceği şekilde. Ama ben fazla şurup yaptım diyelim. Özellikle amatör yeni başlayan arıcılar için konuşalım. Şurubum ziyan mı olsun abi? Nasıl yapalım? Hayır, ziyan olmasın tabii ki. Sonuçta şekere de bir para veriliyor. Onu şu şekilde yapabilirsiniz. Poşetinize doldurun. Buzdolabı poşetine. Az önce uygulamada gördüğünüz gibi. Üzerine bırakın. Havayla teması olmadığı için arkadaşlar atıyorum misal 2 gün şuruplukta 2 gün bozulmuyorsa poşet beslemesinin içinde 5 gün kadar bu şurup dayanabiliyorlar. Böylece beslemenizde yapmış oluyorsunuz. Aklınızda arınızda kalmıyor. Üstüne üstlük ben şundan da bahsetmek istiyorum. Tabii az önce gördünüz benim örnek kovanımda da. Şurupluğun içine yarım doldurduk ama çıtaların üzerine poşeti bıraktık. Üst kısımda sıcaklık çok daha fazla tabii. Üst kısımda sıcaklık fazla olduğundan dolayı ısınan hava yukarıya çıktığından dolayı arkadaşlar zaten burada bir ısı olacak. Kovan belli bir seviyede zaten ısısını ayarlamaya çalışacak içerideki arılarla beraber ve bu şurubunuzda aklınız kalmasın, bu şurup burada bozulmayacak. Bugün bundan bahsetmek istedim. Bu güzel görüntülerle beraber bugünlük de videomuza son verelim ve heyecanla, merakla bir sonraki videomuzu bekleyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.